Şimdi de dünyanın ortasına geldik. Kuzey, Güney. Tulcan'a doğru gidiyorum şu anda Quito şehrinden. Ekvador'dan Kolombiya'ya gene yürüyerek geçiyorum. Bir yere geldik. Yine giriş için para vereceğiz. Allah kahretmesin. Hep para, hep para. Hep para. Ne olacak böyle bilmiyorum. Çok güzel manzarası var. Şuradan aşağı yürüyeceğiz. Güzel görünüyor. Yürümeye başlıyoruz. Buradan gideceğiz. doksan dakika sürecekmiş. Burası dünyadaki insanların yaşadığı iki volkanik kraterden bir tanesi ve ayrıca tek tarım yapılan krater arazisi. Buradaki toprak volkanik bir toprak olduğu için tarım çok verimliymiş. Siz yine bırakmadı peşimi, bak hemen geldi. Anladı ben buradayım. Geldi. Tabii ki hemen gel.
Like how to do it. I mean, what I'm planning to do is just go to the next town, Riobamba, sleep there and go for a day, like something like this. There's nothing, or maybe.
Şimdi de dünyanın ortasına geldik. Kuzey ile güneyi ayıracağız. Böyle bir şehir. Birazdan oraya varacağız işte. Görüşürük. Abi yine bilet. Bu dünyanın ortasına geldik. Şimdi Ekvador'da yine bilet alıyoruz. Biletleri de şuradan alacak. Dünyanın ortası burası arkadaşlar. sıfır sıfır sıfır. Geldik. Ekvador'un yarı kuzeyi, yarısı güneyi olan bir yerdeyiz. Şimdi boyda da geziyoruz. Geziyoruz, geziyoruz. Abi, ha burada bir domuz var, ufak bir domuz. Bunu yiyorlar.
Burası da tipik bir ev. <laughs> Okay, let's go. beş dolar verdik. Onun şeyini çıkarıyoruz. Böyle güzel bir park var. Ağaçları giydirmişler, böyle örgü yapmışlar. Yakışıklı olmuş ya. Allah. Güzel olmuş. Abi, Kuzey Yarımküre, Güney Yarımküre geldik. Geziyoruz. Çok fazla bir şey yok. Hele müze müze bir şeyler yapmışlar. Sayda ile beraberiz.
Hello.
Hi. <laughs> Ee, evet öyle. Gezmeye devam. Şu an <laughs> Kuzey ve Güney Yarımküre'nin tam Ekvador'un ortasındayız. Gelin beraber.
You can fall to the east, be careful.
Oh my god! Okay. Kuzey, Güney. Şu anda yumurtayı dikmeye çalışıyorlar.
Yeah, because I'm done with this.
Tam kuzey ve güneyin orada. Kuzey ve yarımkürenin olduğu yer burası. Şu an tower'ın üstüne çıktık. Dünya oldu.
Well, we could spot him from here.
Yeah, maybe. As long as he has his backpack.
Kuzey ve yarım küre, kuzey ve yarım, Kuzey ve güney yarım kürenin <laughs> tam ortasındayım, Ekvador'dayım. Ee, burası Quito şehrine takriben böyle bir yarım saat kırk beş dakika uzaklıkta bir mesafede kuzeyinde bir yer. Ekvador'a gelirseniz burayı da muhakkak ziyaret edin. Ortasına da geldik, şimdi bitti. Dönüyoruz hostele. Öyle. Bitti yani. Bu kadar. Metrobüs tarzı bir şeye bindim yine. Gidiyoruz. Otobüs terminallerinin olduğu yer duruyor. Bütün otobüsler aynı yerde. Şehir içi yerleşim, yerleşim yerlerine bu otobüslerle gidiyoruz. Yine bir şehirden ayrılıyorum. Burası otobüs terminali. Da terminale geldim. Yeni bir şehre doğru ayrılıyoruz. O şehirden de inşallah Kolombiya'ya geçeceğiz. Bakalım. Tulcan'a doğru gidiyorum şu anda. Quito şehrinden e, Tulcan şehrine otobüsle. Şu an otobüsteyiz. Bir yerde durduk. Bir sürü şey satıcısı geldi. Burada bir şeyler satıyorlar. Bayağı kalabalıklar. <laughs> on kişi bir anda geldi, bir şeyler satıyor. Hepsi bir yerde toplanmış şu anda. Her şey güzel. E, şu anda Ekvador'dan Kolombiya'ya doğru gidiyorum. Geldim. Ekvador'dan Kolombiya'ya geçeceğiz. Bu küçük arabalarla sınır kapısına gideceğim. yetmiş beş sent fiyatı var. Birazdan geçiyoruz on dakika sonra. Ekvador, Kolombiya.
Seguimos con más de música, dos de la tarde más cincuenta y dos minutos. Viene.
Ekvador'la Kolombiya sınırı böyle. Geldim. Şimdi pasaport kontrole gireceğim. Yes. Burada pasaport kontrole girip şuradan Kolombiya'ya gideceğim. Abi ülkeden çıkıyorum şimdi. Kolombiya'ya doğru geçiyoruz. Şurada Kolombiya. Ekvador'un çıkışı abi. Şimdi gidiyoruz. Nereye? Kolombiya.
Ekvador'dan Kolombiya'ya gene yürüyerek geçiyorum. Sınırı yürüyerek değiştiriyorum. Böyle. Kolombiya'nın girişi de şurası. Yürüyerek farklı bir ülkeye gene geçiyoruz abi. Aa, bu kadar kolay. Kolombiya. Bakalım pasaport kontrol ofisi nerede? Damga vurdular. Gene bir ülkeye giriyoruz. Sonunda geldim. Sınırda hiçbir problem yaşamadım. Burası Ipiales şehri. Ekvador'dan çıkınca ilk bu şehre geliyorsunuz karayoluyla. Burası da Ipiales'in merkezi. Şimdi bulursam para çekeceğim. Sonra da hatmat alacağım. Sonra da o meşhur kiliseye gideceğim. A T M'den çıkarken böyle kilitliyorsun kendini, ondan sonra çıkıyorsun.